Evet sevgili YouTube arkadaşlarım, bir önceki videoda klima takma ile ilgili bilgi vermiştim. Nereye takılacak, nasıl takılacakla ilgili bir video çekmiştik. Bugün de klimanın takılması ile ilgili randevu almıştık Samsung yetkili servisinden. Şu an servis numarasını görüyorsunuz.
Yok.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkürler, buyurun.
Bugün klima takılması ile ilgili randevu verilmişti ama Coşkun Cansız isim soy ismim.
Yarın geçiyorlar. Coşkun Bey cansız olarak.
Ama cuma günü demişlerdi.
Hayır, bu, e, bugün de var. Ama e, yarına da kalabilir.
Yetişmemiş mi? Tamam.
Evet. Tamam. Yine bekleyin.
Tamam.
Bugün de olabilir yani geç saatte.
Tamam, problem değil. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Yetkili servis aradığımda yetiştiremeyeceklerini söylediler önce ama daha sonra bir saat sonra yetkili servisin göndermiş olduğu ekip aradılar. Evin konumunu istediler benden. Ben atıyorum şimdi konum size.
Atarsan abi hemen geliyoruz.
Tamamdır, teşekkür ederim. Bugün klima takılıyor. Ustalar birazdan gelecekler. Onları karşılayacağım. Ardından klimaya takacağız. Bakalım onlar ne söyleyecekler. Ben kendi kafamda klimaya takacağım yeri bir önceki videoda anlatmıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Ama bakalım ustalarla da konuşup istişare edeceğiz. Klima takılıyor. Bunun videosunu da yapacağım. Ustalar da izin verirlerse ona da çekeceğim. Bakalım nasıl bir video olacak. Hep beraber başlıyoruz. Usta klimayı benim söylediğim yerin tam karşısına takmamızı söyledi. Nedenini sorduğumda.
Cihaz on ikilik abi. Açık konuşayım. Sen koridoru da soğutmak istiyorsun büyük bir ihtimal.
Aynen, aynen.
Yani öncelikle bu odaya, öncelikle bu odaya hakim olması gerekir.
Merhaba, hoş geldin. Hmm.
Kapını kapatacaksın. Önce buraya
Ya sen orayı niye dedin? Elektrik yakın olduğu için mi?
hem elektrik yakın olduğu için hem de cihazın tam ortada olması için. Yani ortada daha çabuk ısıtır, daha çabuk soğutur.
Hmm. Motoru nereye koyacaksın?
Şurada köşeye, kolonun köşesine
Ya o zaman da balkon, o motor çalışacak ya, balkonda hiç oturamayız ya. Şu köşede oldu mu?
cihaz, cihaz inverter o kadar sesli değil. O kadar da büyük bir cihaz değil. Gördüğüm kadarıyla.
Ya,
Ama sana, sana kalmış bir şey. Benim için problem yok.
ya şuraya yapalım ya.
İki ya da olur.
Aynen buraya yapalım ya.
Yani şuraya doğru sıfırlarım.
Aynen.
Şu şekil.
Aynen.
Şuradan bir delik delerim. Dışarıya da bu şekilde.
Tamam, öyle olur. Tamam, teşekkür ederim. Hem orada elektrik için kuvatların olduğunu, klimanın oraya takılabileceğini söyledi. Hem de odayı tam karşılayacağını söyledi. Fakat benim düşüncem hem odayı soğutmak hem de oradan gelen rüzgarı klimanın yönünü çevirip diğer odalara da daha doğrusu havayı verebilmek açısından ben düşünmüştüm. Onun haricinde ustanın söylemiş olduğu yere klimayı takarsak klima motorunu balkonun ortasına koymuş olacağız. O yüzden balkonda oturduğumuzda klima çalışırken vesaire onun sesi hem onun sıcaklığı rahatsız edeceğinden dolayı balkonun bir ucunda olmasını istedim motorun. O yüzden benim söylemiş olduğum yere ısrar ettim. Usta da olabileceğini söyledi. Oraya takmaya başladık.
Ya misafir geldi mi? Ev şu an serin değil mi? Bak normalde sıcak, sen dışarıdan geliyorsun ama ev serin yani. Ama şey, misafir geldi mi durulacak gibi olmuyor ya. Arkadaşlar Mahmut ve Ersin ustalar çalışıyor. Teşekkür ediyoruz Samsung yetkili servisine. Maşallah dedi, kalem düştü. <laughs>
Maşallah dediğimiz iki dakika.
Aynen. Maşallah dediğimiz üç saniye geçiyor. Gazı mı var içinde onun?
Azot.
Hmm. Koktu ha. <laughs> Işığı yakayım mı? Bu kaç yılda bir temizlenmesi lazım? Ne kadar bir zamanda temizlenmesi?
Normalde altı ayda bir.
Hmm. Bunu kişi kendi yapabiliyor mu yoksa profesyonel birini mi çağırmak lazım? Temizlik.
Filtre temizliğini kendin yapabilirsin. Detaylı, detaylı temizlik için ilaç gerekiyor.
He.
Tazikli su gerekiyor. Biraz da teknik bilgi gerekiyor.
Anladım. Anladım.
Kaşındırıyor değil mi?
Hacı abi. Ha.
Aman ha. Geliyor mi?
Ersen bir pense versene.
Yeşil onun, yeşil. Kırmızı benim.
Ha. Ver.
Bu neyden yapıyor da yakıyor ya? Her şey iyi ve güzel giderken balkonda motorun takılacağı yerde yalıtım olduğundan dolayı orayı kırdılar. Ama yalıtım yapılan yerin içerisinden kauçuklar çıktı ve ustaların gerçekten korkulu rüyasıydı. Bir anda usta kaşınmaya başladı. Felaket şekilde rahatsız etti ve hapşırmaya başladı usta. Ardından gitti elini yüzünü yıkadı, kollarını yıkadı sabunla vesaire. Ustalar gayet bundan biraz muzdarip oldular.
Biz nereye gidiyoruz abi?
Gel gel gel. Terliğin var mıydı? Gel. Elini yüzünü rahatça yıka abi, sabunla mabunla. Sen de yıkayabilirsin ha. Arkadaşlar. <laughs> Evet, buraya takılıyor ama o ustalar şu tozlardan kötü oldular ya. Yaktı. O yüzden ellerini yüzlerini yıkıyorlar. Şurası da kurulumu yapıldı. Şu ayakların motorun oturacağı yeri yapıldı. Burada da yalıtım olduğu için burası biraz uğraştırdı açıkçası ustayı. Ben şimdi şunu düşünüyorum. Akşam bunu ben nasıl temizleyeceğim? Çünkü ben de buna karşı hem hapşırtıyor insanı hem de kaşındırıyor ki kaşınmak benim en sevmediğim şeylerden bir tanesi. Akşam bunu nasıl temizleyeceğim bilmiyorum. Alacağım.
Bir dakika babacığım. Baba kabloları gitsen.
iki artı bir mi üç artı bir mi burası?
üç artı bir. Şu yan taraftakiler iki artı bir.
Bu evler ne kadardan gidiyor ya?
Esas. Rojektör.
Proje.
Daha yukarı gibiydi sanki.
Hı?
Daha yukarı gibiydi. Şuradan da boru delindi. Şuraya ünite. İşin çoğu bitti, azı kaldı ya. Kumandası da buymuş. Kumandanın pili de yok galiba. <laughs>
Değil. Yan keski versene misin? Şey ver. Metreyi ver.
Bu video çekme sebebim, onu da söylemiş olayım. Evet, klima aldım, bunu çekiyorum falan filan değil. Hem kendim için YouTube'a içerik çıkıyor, hem de benim gibi normal bir vatandaş kullanıcılar reklam almadan bir şeyi tanıtımını, anlatımını yapması benim çok hoşuma gidiyor. İnsanların deneyimi, gerçek şahısların, kişilerin deneyimi benim için çok önemli. O yüzden ben Samsung'dan bir tane klima aldım. S E C de alabilirdim Vestel'in, onu da alacaktım ama bu benim için daha Samsung hani kafaya biraz daha uyuyor. Bunu aldım. Üçüncü videoda ise arkadaşlar bundan sonraki videoda uzun süreli kullanım testini yapacağım. Klimadan memnun muyum? Eksileri artıları nelerdir? on iki binlik klima size ne katacaktır? Oda genişliğinize göre, evinize göre nasıl etkileri oluyor? Olumlu veya olumsuz yönlerini bir sonraki videoda uzun kullanımdan sonra anlatacağım. Ama bugün kurulum aşamasını A'sından Z'sine hepsini size yansıtmaya çalışacağız.
Bir defa gel. Bekle. Bekle. Dışarıdan çekeceğim. Gönder gel.
Gel abi.
Şu kabloyu. Drenajı çek. Bekle.
Dur, sıkıştı.
Abi ona bir müdahale edebilir misin?
Dur.
Peki mi? Çekeceğim. Dur. Tamam. Otur. Kaldırayım mı? Arkadaşlar bekle.
Yeterli kablo koysa.
Hah, geldi galiba bir ses. Al abi.
Kumandayı bir yere sabitlememizi istiyor musunuz?
Yok ya şu an. Tamamdır. Bunu böyle uzun süre açmamız gereken falan bir şey var mı? Açık dursun, bir şey dursun gibi. <clears throat> Hani buzdolabında oluyor ya, bu kadar açık kalsın, şu kadar kapalı kalsın.
Yok abi.
Ellerinize sağlık. Coşkun Cansız'dan izleyebilirsiniz YouTube'dan. Hadi teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Sevgili YouTube arkadaşlarım, <laughs> ortalık dağıldı ya, şuna bakın. Oo, buraları birazdan toplayacağız. Şöyle yapıyorlarmış arkadaşlar. Yani şu, yani bunu takmıyorlarmış kendisi, elektrikçi gelip bunu takması gerekiyormuş açıkçası. Ee, şu an çalışıyor, işte bir rüzgar vuruyor. Tek şey şurada derecesi göstermiyor. Ne kadar, kaç derece olduğu odayı falan göstermiyor. Olsa iyi olurdu aslında. Küçük bir şey cihaz zaten, on ikilik arkadaşlar. Şimdi şuraya da kuruldu. Şurayı da göstereyim. Dış ünitede yerler böyle. Çok da sesli çalışmıyor açıkçası. Sessiz çalışıyor. Şurası da böyle. Burası hakikaten kaşındırıyor insanı. Klimanın da görüntüsü bu. Şu duvar kirlendi. Biraz orayı silmemiz lazım. İşte bu. Klimanın da uzun testini arkadaşlar size ilerleyen günlerde anlatacağım. Çünkü klima gerçekten çok önemli. Performans beni memnun edecek mi, mutlu edecek mi? Bunu da ilerleyen dönemlerde kullandıktan sonra ben bir kullanıcı olarak değerlendirip bunun da yorumunu yapacağım size. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, fikirlerinizi, yorumlarınızı sizlere de aktarabilirsiniz. Tek e, şeyim, sıkıntı şu an şu kablonun siyah olması. Bunu beyaz bir elektrikçiye beyaz bir kabloyla değiştirip şuradan şöyle getirip şuraya, buradan da böyle aşağıya çekip aşağıdan da buraya, şuraya getirmeyi planlıyorum. Yani çünkü şu siyah kablonun görüntüsü burada çok da hoş görünmüyor açıkçası. Estetik olarak düşünürsek hoş görünmüyor. Bunu değiştireceğim. İlerleyen dönemde onu da göstereceğim. Ve uzun testi de yakın zamanda gelecek. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ama en önemlisi her zaman sağlıklı kalın ve serin kalın.